Evet arkadaşlar merhaba, ben SaVaS Dursun. Şimdi bugün e, size kendi bölgemde bulunan yakın bir arkadaşım, e, Nizamettin arkadaşımın hayvanlarını e, göstermek istiyorum. Burası Çanakkale Biga'nın Pekmezli köyü. E, arkadaşım aynı zamanda kaba yem üreticisi kendisi. Şimdi burada yapmak istediği e, buzağı üretimi yapmak hayvanlardan. Buzağı elde etmek ve elinde mevcutta bulunan çayırlarında ucuz hayvan besleyerek buzağı üretimi sağlamak, kaliteli buzağı üretimi sağlamak. E, bu şekilde bu tarla mesela on altı dönüm büyüklüğünde. Bunun gibi üç tane tarlası mevcut. Etrafını sıfır maliyet diyebileceğimiz, e, bakın elektrikli iplerle çevirmiş, elektrikle çalışan, hani şu deli çoban dediğimiz çit sistemiyle hayvanları burada tutabiliyor. Zaten doğanın da vermiş olduğu böyle çalılıklar hayvanlara doğal da bir çim şey, e, çit olmuş durumda. Şimdi sizler için Nizamettin arkadaşımla konuşmak istiyorum. E, ucuza hayvan nasıl beslenir? E, ucuza hayvan nasıl üretilir? Kaliteli buzağlar nasıl elde edilir? E, sizinle birlikte Nizamettin arkadaşımıza soralım. Evet Nizamettin arkadaşım merhaba, nasılsın?
Merhaba Savaş Bey. Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Sesini biraz yükseltmeni rica ediyorum senden. Arkadaşlar sonra duyamıyoruz diye serzenişte bulunuyorlar. Şimdi Nizamettin ne yaptın, ne ettin? Bize bir anlatır mısın burada? Yani amacın neydi? Ee,
Amacımız bir sürü oluşturmak. Ee, bunların hepsi ilkine düveydi. Ee, sıfır maliyetle hayvan yetiştirmek ve sürü oluşturmaktı niyetimiz. Ee, hayvanlar kışın doğum yaptı işte Mart, Nisan, Mayıs, Haziran gibi. Ee, satın hiç yem almadan sadece buzağlara yem alarak sürümüzü oluşturmaya çalıştırıyoruz. Yani çayırda buzağlar oradan girip sadece yemini yiyor.
göstereceğim birazdan, evet.
Buzağlar sadece yemini yiyor. Annelerini yemiyor. Şu an altı aylık e, olan hayvanlar var. Hala annesini yemiyor. Ve gelişimleri bence on numara.
Evet.
Yani burada görüyoruz zaten. altı aylık mesela şuradaki erkek hayvan altı aylık.
Evet.
Gelişimleri de gayet güzel. Yemini yiyor, çayırda otluyor, annesini yemiyor. Ya bu şekilde devam ediyor.
Şimdi buradaki amacın benim anladığım kadarıyla aslında bizim bu Çanakkale Biga bölgesi, yani Marmara Interland'ı sütçü hayvan bakıyoruz.
Evet.
Bizim bölgemizde herkes sütçü hayvan bakıyor. Süte odaklanmış durumda. Ama sen gördüğüm kadarıyla işte Biga'daki küçük üretici arkadaşlarımızdan e, elit dediğin simental ya da simental melezi olan hayvanları daha düveyken topladın.
Evet. Evet, aynen öyle. altı aylık, yedi aylık.
Evet, altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık olarak topladın. Onları kendi ürettiğin kaba yemlerle yetiştirdin.
Aynen öyle. Yonca, regras.
Daha sonra daha sonra onlara suni tohumlama yöntemiyle en iyi spermaları attırdın.
Ki kaliteli buzağlar elde edebileyim diye.
Evet.
Ondan sonra da onları doğumlarını gerçekleştirdin. Doğumlarını da çoğunlukla gördüğüm kadarıyla buzağların yaşlarına bakılırsa Şubat, Mart aylarına denk getirdin.
Yani aşağı yukarı. Evet.
Ondan sonra da elindeki mevcut çayırlarından istifade edip ortaya çok kaliteli bir sürü çıkardın.
Evet. Yapmaya uğraştığımız bu.
Evet, totalde kaç tane hayvan almıştık en başta?
Valla yirmi civarı, on sekiz yirmi civarı öyle.
Düve olarak. on sekiz yirmi tane aldık. Ondan sonra hepsi doğurdu.
Şu an gene beş altı tane gebe var. Mesela şu dıştakiler falan gebe.
Evet.
E, doğuranlar tekrar e, mesela annesi emdiği zaman boğaya gelmez falan diyorlar ama ilk üç ayda tamamı tekrar tohumlandı hayvanların.
Evet.
Şu an e, buzağların anneleri hep gebe.
Evet.
Yani ne olur? iki aylık, üç aylık bu şekilde gebeler.
Evet. Şimdi buradaki e, senin şu manzaranı gördüğümde benim aklıma Almanya'da, Avusturya'da yapmış olduğum seyahatler aklıma geldi.
Evet.
İşte Almanya'da, Avusturya'da e, böyle sürüleri evlerinin arka bahçesi diye tabir edeyim. Hani sizinki biraz köyün dışında şöyle üç yüz metre, beş yüz metre dışarısında getiriyorsun, götürüyorsun, yer değiştiriyorsun ama orada evinin arka bahçesinde herkes kendi bütçesi kadar, kendi gücü kadar beşli, onlu, on beşli böyle elit anneleri, işte kimisi şarole, kimisi limuzin, angus vesaire onları atıyorlar. Sadece buzağı elde etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Buradaki bu prototip benim tamamen Avrupa'daki sistem.
Amaç maliyeti düşürmek Savaş. Yani yemciye çalışmamak, başka hiçbir şey değil.
Aynen. Aynen.
Ve bu e, kaliteli kaba yemle, yoncayla, regrasla bu mümkün olduğunu burada görüyoruz.
Evet.
Yani çayır zaten Allah'ın verdiği bir şey. E bunu sulayıp gübre attığın zaman e, bu başarılı yani.
Aynen.
Maliyetsiz bir şekilde.
Şimdi o işte orada bir şifre kelime söyledin aslında. Bu senin için çok doğal ama e, başka arkadaşlar bunu şey olarak algılıyorlar. Hani yemsiz hayvan olur mu diye algılıyorlar.
Evet, oluyor.
İşte arkadaşlar şimdi sizin için bir daha sorayım. E, şimdi Nizamettin arkadaşımız bu bölgede mısır sılajını çok çok iyi ve doğru mısır sılajı üretmeyi bilen bir arkadaşımız. E, yonca üretmeyi çok iyi bilen bir arkadaşımız. Regras otunu çok iyi e, yetiştirmeyi bilen bir arkadaşımız. Ekiminden çıkımına, biçimine kadar ne zaman e, nasıl yapılacağını çok çok iyi bilen arkadaşımız. Ve bu sayede de kaba yemin önemini az önce kendisi farkında olmadan söyledi. E, ama benim size hep anlatmak istediğim işte Avrupa'nın bizden bir adım önde oluşunun sebebi bu. Burada da Nizamettin arkadaşımız onu söyledi. Kaba yem ile, kaliteli kaba yem ile ben bu sürüyü bu şekilde oluşturabildim. Bu şekilde bu duruma getirdim e, diye söyledi. Şimdi soruyorum, bu hayvanlara kışın kapalıken, hani şimdi hiçbir gübre sorunun yok vesaire yok, çoban masrafın yok, elektrikli tellerle burada muhafaza ediyorsun hayvanlarını.
Ee, kışın nasıl besledin? Bir de onu anlatalım arkadaşlara.
Kışın e, günlük bir çuval ezme, yani kırk kiloluk bir çuval düşündüğümüzde içine bunun e, mısır silajı, yonca, regras. Bunun haricinde hiçbir şey vermedim. Yani günlük on sekiz yirmi baş civarıydı bunlar. Her gün e, yem karmayı bir çuval yemin eşliğinde regras, hiç saman kullanmadım. Regras, e, mısır silajı, soya da ekmiştik biraz.
Evet.
İçine soya da kattık. Soya ile mısırı karıştırıp da silaj yaptık. E, yonca mesela. Sürekli öyle baktık. Yani günlük bir çuvalın üzerinde bir ezme yemedi hayvan. Ama satın yem hiç almadım.
Fabrika yemi hiç yok.
Hiç sıfır kullandım abi.
Sıfır.
Sadece buzağlara e, şey, aynen, aynen onu sürekli devam ettim.
Başlangıç ve büyütme. Aynen.
Onun haricinde hiç daha inekler benim palet yemi yemedi.
Evet.
Sadece kaliteli kaba yem, e, otu vaktinde biçtik, yoncayı vaktinde biçtik, iyi kuruttuk. Bununla bu hayvanlar bu sahaya geldi. Yani etine baktığın zaman hayvanların eti de düzgün, sütü de düzgün.
Evet.
Mesela e, o Aralık ayında doğum yapan hayvanın buzağısını sattım. beş aylıkken şu an hala on üç on dört kilo günlük sağdığımda süt alıyorum.
Evet.
Yani sütte de çok,
Aslında hedefin süt değil.
ya tabii ki baştan sadece sürüyü oluşturmaktı.
Yani.
Süt değildi ama şimdi o hayvanın buzağısını sattığım için Angus'tu. Boğalık istediler, verdim onu. E şimdi hayvanı sağıyorum. E bu ortam şimdi yeşilde zaten süt verir ama evde dediğim rasyonu verdiğimde de gene on üç kilo gibi bir günlük bir sağımla süt aldım.
Şimdi onu angus derken hemen parantez açalım. Böyle benim takipçi arkadaşlarımın bazıları cımbızla seçiyorlar içinde angus on üç kilo süt verir mi diye.
Ha, hayvan angus değil, anne alacaydı.
Ha, şöyle yapalım. Anne holstein, e, Holstein'dan elde edilmiş angus e, dişi olarak yetiştirilmiş on üç kilo sütü buzağısından ayırdıktan sonra o şekilde veriyor arkadaşlar.
Evet. Aynen. Evet. Evet evet. Alaca hayvan yani.
Şimdi şu rasyonu bir daha tekrarlamak istiyorum. Sıfır yemle yaptığın rasyonu. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki videolarımda YouTube kanalımda yüklü olarak var. Ben de e, hiç fabrika yemi olmadan hayvan beslemekle ilgili bir video serisi çekmiştim. İşte Nizamettin arkadaşım da aynısını uyguluyor. Yani kışın hayvanlar kapalı dahi olsa verdiği şey, kendiniz de duydunuz, mısır sılajı, yonca, regras veya regras sılajı, e, onun üstüne de yirmi tane hayvana bir çuval. Yani bir çuval da kırk kilo bizim burada.
iki kilo gelir hayvan başı.
Hayvan başına iki kilogram e, arpa ezmesi veriyor.
Arpa ezmesi.
Ama fabrika yemi sıfır.
Evet.
Hiçbir şekilde fabrika yemi kullanılmadan hayvanlar gayet güzel bir şekilde olmuşlar. Hatta şimdi şöyle birlikte hayvanların yanına doğru gidelim. Hayvanların da size kondisyonlarını göstermek istiyorum burada. Birlikte bir bakalım elde edilmiş olan buzağları. Hayvanlar bize yakındı ama biraz uzaklaştılar şimdi bizden.
Elde edilmiş buzağların kalitesini kendiniz görün. Çünkü özellikle kombine ırklar e, ya da etçi ırklar gerek Holstein'a gerekse farklı e, sütçü ırklara sperma olarak kullanıldığında ya da tohumluk boğalardan kullanıldığında buzağlar her zaman e, etçi ırkların genetikleri baskın olduğu için buzağlar baba tarafına daha fazla benziyorlar. Anne tarafına benzemiyorlar. Artı burada çok güzel bir şey e, göstermek istiyorum size. Tabii bu gene Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinin iklim şartlarıyla ilgili olarak. Bakın arkadaşlar, tarla az önce söyledim on altı dönüm büyüklüğe sahip. Şöyle çevreleme çekeyim. Şimdi burada şu anda yapılan hayvancılık bedava hayvancılık işte arkadaşlar. Bedava. Burada hiçbir şekilde işletme yatırımı yok. E, bina yatırımı yok. Hiçbir şeye para harcanmamış hayvanlar, ama buna benzer de üç tane farklı tarla var. Yani buranın bu ekilmiş olan karambo otu burada bittiğinde bu saha dinlendiriliyor. Başka bir tarlaya aktarılıyor hayvanlar. Orada otlamaya devam ediyorlar. Bakın şu hayvanın güzelliğine. Bu hayvan gebe.
Ocak on beşte tohumlandı bu.
Evet, Ocak on beşte tohumlanmış. Bu hayvan gebe bir simental. Ama bizim bölgemizde şimdi mesela bu arkadaşlar, bu hayvan safkan bir simental değil. E, Holstein'dan elde edilmiş bir simental. Şu, tabii eti süper.
Ama eti gayet
Yani melez azmanlığı her zaman için ön planda. Şimdi bu da mesela bir anne.
Savaş mesela bak şu buza altı aylık. Tam altı ay doldurdu.
Evet, bakın arkadaşlar.
Erkek.
Bu buza bu bakın şu anneden şu anneden genetiğin üstün başarısı bu işte arkadaşlar.
Annesi de yanındaki bak.
Anne de bir simental melezi. Anne ile buzağı yan yana.
Ve hala yemiyor.
Yanındaki buzağı altı aylık çayırda serbest şekilde dolaşıyor. Annesini emerek burada büyütülüyor. Bakın burada da bir tane anne var. Dediğim gibi bölgede Nizamettin ne kadar ucuz e, dişi materyal bulduysa yeter ki çalışan bir rahim olsun, üreten bir rahim olsun mantığıyla hareket edip bölgede ucuz bulduğu düveleri toplamış, onları gebe bırakmış ve bu buzağları elde etmiş. Şimdi buzağlar şuraya birikti. Orada da su var.
Öbür yerde gölge yok Savaş.
Bakın.
Orada eve götürüp getiriyorum ama burada gölge olduğu için bunlar yirmi dört saat burada duruyor.
Evet. Evet. Bakın buzağların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Şu mesela buzağı iki buçuk aylık şu an.
Bakın mesela buzağı emiyor.
Bu üç aylık.
Evet.
O da üç aylık.
Bakın buzağı burada yakaladığı annesini emiyor. Burada başka bir anne. Buzağı bir türlü çekemedi. Geri geri gidiyor. Evet.
Şu var ya öyle küçük bir savaş prematüre diyordum ben.
Bakın annesini yakalama çalışıyor emmek için. Evet.
Bu güzel bir görüntü oldu. Ha? Güzel bir görüntü oldu. Bunun yaşaması bilemedik ama çok güzel oldu.
Evet. İki buçuk aylık olmuş bu buzağı arkadaşlar. Yani açık, serin bir ortam. Ee, herhangi bir amonyak kokusu yok. Herhangi bir gübre kokusu yok. Gübre kirliliği yok. Burada kendi başlarına istediği gibi geziyorlar. E, bu arada da işçilik maliyeti yok. İşçilik maliyeti sıfır. Gübre atma derdi yok. İşte her anne buzağısını almış yanına bakın. Burada da anneyle buzağı yan yana. Yani aslında bu hayvancılık şekli e, İç Anadolu için, özellikle Kars, Sivas vesaire bölgesi için e, çok alışılmış bir manzara. Orada zaten arkadaşlarımızın hepsi bu şekilde bakıyorlar ama Marmara bölgesi için e, böyle bir şey söz konusu olamaz. Burada bu şekilde yapılan hayvancılık çok çok az. Ama bizim burasının da e, bu sulama avantajı, etrafımızdaki sulama kanalları olduğu için yılın üç yüz altmış beş günü hayvan yeşille buluşabiliyor. İşte bu tarlayı bu hayvanlar yiyip bitirdikten sonra buraya arkadaşımız gübre atıyor ve açıyor vanalarını, dilediği gibi suluyor. O yüzden de herhangi bir e, gıda masrafı yok, besleme masrafı yok, e, sağlık masrafı yok. Çünkü hayvan doğal şekilde besleniyor. Az önce anlattığımız gibi fabrika yemine dayalı bir besleme şekli değil, kaba yeme dayalı bir beslenme şekliyle besleniyor arkadaşlar burada hayvanlar. Evet, burası da arkadaşlar bakın şimdi hayvanların yanından oradan buraya doğru yürüdük. Burası da söğüt ağaçlarının doğal olarak tarlada çıktığı ve altında gölgelik oluşturduğu alan. Hayvanlar normalde biz geldiğimizde burada yatmışlar. Öğle uykusu yapıyorlardı. Şimdi oraya yayılıma gittiler. Şimdi size burada da göstermek istediğim şey şu. Şimdi arkadaşımız buraya gayet güzel bir sistem kurmuş. Bakın.
Buzağlar annelerini özgür bir şekilde emiyorlar. İsterse e, sahadaki karamba otundan yiyorlar. Ondan sonra da sadece buzağların girebildiği ama annelerin içeri giremediği bir bölme oluşturmuş burada. Bu bölmede de içeride şimdi gireceğiz. Bakın bunun altından sadece buzağlar geçebiliyorlar. Buraya bir demir bariyer koymuş. Şöyle geçelim. Burada da buzağı başlangıç yemi alabildiğine serbest. Tek hayvanlara verilen buzağlara serbest olarak buzağı başlangıç yemi. Kaç gün gidiyor?
üç dört günde anca yiyorlar. on bir, on bir tane ne buzağı var.
Evet. on bir tane buzağıya üç günde bir, dört günde bir bir çuval döktüğünü söylüyor arkadaşımız. Burada buzağlar bu şekilde gereksinimleri oldukça, yani o alanda anneleriyle birlikte otladılar, sütlerini emdiler. Gereksinimleri oldukça buradan gelip serbest bir şekilde buzağı başlangıç yemleri yiyorlar. Tabii bunun içerisinde de zaten iz elementler olduğu için buzağının büyümesinde ve vitamin mineral eksikliğini de buradan tamamlamasına fayda sağlıyor bu yem.
Evde de aynı bu sistem vardı. Yani evde e, hayvanların durduğu yerde buzağları yine aynı böyle bölmüştüm.
Evet.
Buzağı gene oraya girip mesela evdeki yer biraz daha büyüktü. Şimdi diğerleri susuyor falan ya. Hayvan giriyordu burada hem yemini yiyordu hem istirahatini yapıp uyuyordu.
Evet.
Dört bacağını uzatıp yatıyordu.
Evet.
Yani bu sistem benim için iyi yani.
Evet. Bu sistem e, süper bir sistem. Gene dediğim gibi işte Avrupa'dan esinlenerek yaptığımız sistemlerden bir tanesi de bu. Ve bu şekilde hep birlikte bu ülke hayvancılığını kalkındıracağız. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.
Teşekkürler Savaş.
Nizamettin, senin son söylemek istediğin bir şey?
Başarılar. Herkese tavsiye ederim yani. İyi, hayvan, ucuz hayvancılık yapmak için ideal bir şey.
Evet.
Herkese selamlar.
Selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.